Hanımlar, Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, bugün teyzeniz kolay olsun, güzel olsun, kullanışlı olsun kare lif modeli yaptı. Ama bunu özellikle hiç lif örmeyenler için, yeni başlayanlar için çok kolay bir model. Onlar için hemen yapılacak bir model. Şimdi teyzeniz şöyle yakından gösteriyor. Bakın, karelisini yaptım. Zaten arkası önü yok. İki tarafı da aynısı. Ama modele başlamadan önce sizlerden rica ediyorum. Duymayanlara duyurun. Abone olsunlar. Videolarımı 2-3 dakikada olsun açsınlar. Yani 2-3 dakikadan bir şey olmaz. Zaten hepinizin evlerinizde internet var. Tamam, biliyorum çocuklarınız belki şimdi derslerine giriyor ama fırsat bulduğunuz zaman 2-3 dakikada olsa teyzenizi seyretseniz, videosunu açarsanız çok memnun kalırım. Şimdi teyzeniz iyice gösterdi size ve modeli alsın şuraya koysun. Gerçekten güzel bir model. Hani çok da kolay bir model. Zaten şimdi gösterecek teyzeniz. İpimi alayım. İpimi almadan önce şu Uğur meleğimin hediyesini şuraya koyalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek uzun bir zincir çekin. İstediğiniz kadar çekin. Fazla gelirse şuradan kopartabilirsiniz. Bir ipini çekiyorsunuz ve hemen kopuyor. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür ya Rabbim. Şöyle uzun. Bu kadar yeter. Siz istediğiniz kadar uzun çekin. Hemen bakın şuradan bir zincir çekip ipimizi çektik ve ilk fıstığımızı kapattık onu. İlk fıstığımızı kapattık. Bir tane zincir, bir tane fıstık yaptık onun üstüne. Bakın ilk başlangıcımız 1, 2, 3, 4. yuvamıza, bakın şöyle 4. yuvamıza bir tane fıstık yapıyoruz. Kapattık. Bir zincir. Gene bir tane fıstık.
Bakın şöyle teyzeniz göstersin. 1, 2, 3, 4. yuvamız. 4. yuvamıza gene fıstığımızı yapıyoruz. Kapattık. Bir zincir. Gene aynı bir tane fıstık ve dördüncü yuvamız. Şöyle 1, 2, 3, 4. Alt kısmı böyle oluyor. Şimdi son yuvamıza yapalım. Bakın fıstığımızı yaptık. 4 tane yuvayı bırakıyoruz. 3 tane bırakıyorsunuz. Dördüncü yuvamıza kapattık. Şöyle teyzeniz göstersin. Bakın altı böyle oluyor. Şimdi geri dönüyorsunuz. Bir zincirimizi çektik. Bir tane fıstık yaptık. Onu kapattık. 1, 2, 3. 3 tane fıstık yap. 3 tane zincir çekiyoruz. Bakın şuraya. Şimdi tekrar edeyim. Bir tane fıstık yaptık, kapattık. 3 tane zincir çekiyorsunuz şu yuvanıza. 3 veya 4. Kapattınız. Gene aynı 3 tane zincir tığımızın üstüne attık öbür yuvamıza. Şöyle teyzeniz göstersin. Kapattınız. 1, 2, 3. Tığımızın üstüne attık öbür yuvamıza, aynen demin yaptığımız gibi. Şimdi son fıstığımıza geldik. 3 zincirimizi çektik. Bakın şuradan fıstığımızı yaptık ve kapattık. Bir zincir şöyle göstersin teyzeniz, bakın. Şimdi burada ipinizi isterseniz kopartın, isterseniz kopartmayın. O size kalmış bir şey. Ama ben koparttım. Öbür ipimizi aldık. Hemen şuradan bakın tam fıstığımızın üstünden bağlantısını yaptık. Hemen onun üstüne bir tane fıstık. Kapattık. Bir zincir, bakın.
Onun üstüne kapattığımızın fıstığımızın üstüne bir tane fıstık yaptınız. Bakın şöyle kenarı. Şu fıstığımızın üstüne şuraya gene tekrar bir tane fıstık yapıyoruz. İkisini beraber kapattık. Bir zincir, bir tane fıstık tığımızın üstüne attık. Öbür fıstığımızın üstüne bakın. Şöyle. Allah şükürler olsun ya Rabbim, çok şükür. Kapatıyorsunuz. Bak şöyle. Geri bir tane fıstık. Bakın. Öbür fıstığımızın üstüne şuraya. Şöyle. Şimdi son fıstığımıza geldik. Fıstığımızı yaptık. Bakın. Şu tam kenardaki son fıstığımızın üstüne kapattık. Dönüyoruz. Bakın şöyle. Döndükten sonra aynı kenarına zaten görüyorsunuz. Oraya bir tane fıstık yapıyorsunuz. 1, 2, 3. Tığımızın üstüne attık. Öbürüne. Bakın tekrar göstereyim. Fıstığınızı yaptınız. 3 tane zincir. Öbür yuvanıza. Kapattınız. Gene 3 tane zincir. Tığımızın üstüne attık. Öbür yuvamıza. Kapatıyorsunuz. Tığımızın üstüne attık. Yani şöyle göstersin teyzeniz. Bakın şuraya. Ve böyle devam ediyoruz. Bak şöyle. Şimdi tam son fıstığımıza geldik. 3 tane zincirimizi çektik. Bakın hemen kenarından. Zaten yerleri belli. Kapattık. Burada ipimizi bırakıyoruz. İsterseniz dediğim gibi rengarenk yapın. İsterseniz iki renkten ipinizi kopartarak, ama teyzeniz koparttı öbür yaptığımda. Dönüyorsunuz. Geri aynı şuradan bir tane fıstığınızı yapıyorsunuz. Onu kapatıyorsunuz. Onun üstüne bir fıstık.
Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür. Bakın fıstığımızı kapattık. Onu kapatmadan öbür fıstığımızın üstüne. Şöyle teyzeniz yakından şöyle göstersin. Zaten o kadar güzel oluyor ki bir de çok kolay. Dediğim gibi hiç bilmeyenler için onlara bir model. Geri buradan aynen fıstığınızı yapıyorsunuz. Bakın öbür fıstığımızın üstüne. Şöyle göstereyim. Son fıstığımıza geldik. Bakın kenarından. Şunu da göstersin teyzeniz artık. Belki iyice gösterdim. Bakın şöyle. Model zaten kendiliğini gösteriyor. Şuradan bir tane daha teyzeniz göstersin yeter. Şimdi fıstığınızı yaptınız. Onu kapattınız. 3 tane zincir tığımızın üstüne atarak öbür yuvamıza, yani şöyle öbür yuvamıza kapatıyorsunuz. 3 tane zincir tığımızın üstüne atıyorsunuz. Şöyle iki fıstık arasındaki yuvaya, zaten yerleri belli. Öbür yuvamıza şöyle. Şimdi teyzeniz tamamlandı. Zaten model kendiliğini gösteriyor. Gerçekten güzel. Hani şuradan hemen şuradan hiç ipimi kopartmadan bir de kenar şeyini göstereyim. Şuradan iki kere şuraya, iki de buraya kapatıyorsunuz. Zaten teyzenizin hemen hemen tüm modellerin kenarı böyle. Bir tane fıstık aynı yere. İki zincir onun yanına iki kere. Allah şükürler olsun ya Rabbim, çok şükür. İki de buraya kapattık. Şu uçlarına geldiniz, şuraya geldiğiniz zaman şimdi teyzeniz gösterecek. Bir tane fazla yapın ki modelinizin kenarı bürüşmesin. Şuradan iki. Şimdi şu kenarını göstereyim. Bakın buradan iki kere yaptınız. Tam fıstığımızın tam şu ucuna iki de oraya kapattınız. Bunu bir hızlıca yapalım. Gene iki tane zincir çekiyorsunuz. Aynı yere bakın. Aynı yere iki kere batırın, kapatın. Onun üstüne bir tane fıstık yapın.
Gene iki tane zincir çekin. Aynı yere gene iki kere batırın. Bir de öbür fıstığınızın üstüne. Yani demek istediğim, bakın şu kenarı üçlü olsun ki kenar bürüşmesin ve düzgünce çıksın. Şöyle teyzeniz bir modeli göstersin. Bakın şu kenarı üçlü olacak ki kenar bürüşmesin. Şöyle. Hanımlar, bugünlük de teyzenizden bu kadar. Ama gerçekten teyzenizi siz unuttunuz. Dediğim gibi küçük de olsa 2-3 dakikada olsa videolarını açarsanız çok memnun kalırım. Açmasanız da canınız sağ olsun. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Teyzenizi de unutmayın. Hoşça kalın.